Beyond Network Kullanıcı Paneli tanıtım serimizin 3. videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda YouTube bölümünü tanıyacağız. Hadi başlayalım. Tıkladığımız anda bizi böyle sekmeler karşılıyor. İlk olarak genel bakış sekmesinden başlayalım. Evet, verilerimiz yüklendi. Şimdi ben overall zaman aralığını seçmek istiyorum. Hatırladığınız gibi kanalın açıldığı ilk günden bugüne kadar olan tarih aralığını gösteriyordu. Gördüğünüz gibi 1778 gün yine yansıdı. Bu kutuları ve bu grafiği zaten incelemiştik. Şimdi biraz daha altlara gelip abone demografikleri kısmına gelelim. Abone demografikleri kısmı bize abonelerimizin cinsiyetini ve yaş grubunu söylüyor. Detaylı inceleyebilirsiniz kendiniz girip. Ben şu an size sadece kısa bir açıklama yapayım. Erkek kullanıcılar %87.8 iken kadın kullanıcılar %12.1'miş. Ayrıca burada yaş gruplarının dağılımlarını da yüzdesel olarak görebiliyorsunuz. Ve ayrıca bunların da pasta grafiğine dökülmüş hali var. Devam etmemiz gerekirse abone değişikliğine bakalım. Abone değişikliği tablomuza yine son 1778 günü, yani seçtiğimiz zaman aralığı. Gördüğünüz gibi 611 abone kazanılmış, 189 abone kaybedilmiş ve net olarak bu sayı 422'ymiş. Yani 611 eksi 189 yaptık ve net kazandığımız abone sayısını bulduk. Churn rate, yani son tablomuz ise abonelerdeki kayıp oranını gösteriyor. Yani 611 abonenin %30.93'ü kaybedilmiş. Biraz daha alta geldiğimizde cihazlardan ve platformlardan gelen izlenim oranlarını görebiliyoruz. Tek tek açıklamak gerekirse birinci kutucuğumuz mobil kullanıcıları gösterirken ikinci kutucuğumuz tablet, masaüstü, televizyon, oyun konsolları ve bilinmeyen kaynakları gösteriyor. Bilinmeyen kaynakları zaten küçük bir oran olacaktır büyük ihtimalle, sistemimiz saptayamayabiliyor. Mobile geldiğimizde örneğin izlenimlerin %33'ünü mobil oluşturuyormuş ve izlenme zamanında %24'ünü mobil oluşturuyormuş. Böyle tek tek inceleyebilirsiniz. Biraz daha sağa geldiğimizde genel olarak ve YouTube üzerinden kazanılmış izlenimleri, ya daha doğrusu şöyle diyeyim, abonelerin izlenime katkılarını ve aynı zamanda abone olmayanların izlenime katkılarını görebiliriz. Bu cidden çok ilginç bir tablo. İncelemenizi tavsiye ederim fırsat bulduğunuzda. Örneğin abonelerimiz bize 662 izlenim katkısında bulunmuşken abone olmayan kullanıcılar 503.000 izlenim katkısında bulunmuş. Yani bu kanal zaten örnek kanal olduğu için şunu anlayabiliyoruz ki bu kanal abone çekmeye yönelik yapılmamış. Örneğin burada istatistiklerinizi inceleyerek kendi kanalınızda daha iyi yapmaya uğraşabilirsiniz. Yine aynı şekilde YouTube kısmına da bakabilirsiniz. Ama overall yani genel bakış kısmına bakmak her zaman daha iyidir. Biraz daha alta geldiğimizde jeografik istatistikleri görebiliyoruz. Örneğin global olarak baktığımızda, yani dünya kapsamında baktığımızda ülkelerin en, en çok izlenimlere göre sıralandığını görebiliyoruz. Örneğin Türkiye'den 353.353 güzel rakammış izlenim almışız. Amerika'dan 53.987 almışız ve böyle devam ediyor. Yine bir yan sütunda izlenme zamanını görebiliriz. Yine onun yanındaki sütunda da ortalama izlenme zamanını görebiliriz. Yani Türkiye'deki bir kullanıcı ortalama bir kullanıcı 18 dakika 5 saniye izlenme zamanı varmış kanalımızda. Burada da yine yoğunluk tablosunu görebiliriz. Örneğin en açık renkler daha az kullanıcı temsil ederken daha koyu renkler daha çok kullanıcı temsil ediyor. Örneğin Türkiye'ye baktığımızda buradaki izlenim rakamının buraya yansıdığını görebiliriz. Örneğin Amerika'ya bakalım ya da Kanada'ya bakalım. 5341, gördüğünüz gibi Kanada 5341. Buradaki yüzdeler de izlenime yapılan katkıları belirtiyor. Biraz daha alta geldiğimizde yine trafik kaynaklarının bu sefer nereden geldiğini söylüyor. Örneğin YouTube aramalarından bu kanalın videolarına ulaşılmış. Bu oran neymiş? %51 oranında izlenimlerin %51'i YouTube aramalarından gelmiş. %27'si ise alakalı videolardan gelmiş. Alakalı videolar kavramını da açıklayacağız, merak etmeyin. Şu an bilmiyorsanız sorun değil yani. Not identified demek yani belirtilmemiş, anlaşılamayan kaynaklar. Bunlar da %9 oluşturuyormuş. Embedding URL yani örneğin izlesene.com'da bizim videomuz mesela embed yapılmış, yani oraya gömülmüş o video. Oradan izlendiğinde YouTube bunları sayıyor. Yine buraya yansımış bu. YouTube Feeds kavramı ise ana sayfanızda bu video gözükürse ve oraya tıklayıp izlerseniz bu yani YouTube Feeds'ten gelinmiş sayılıyor o izlenim. Yine bir alta geldiğimizde arama veya alakalı videolardan yine 5851 izlenim alınmış. External Apps denen kavram ise yani dış uygulamalar. Örneğin yine embed, hani bir siteye gömüyorduk ya, bu sefer bir uygulamanın içine gömülerek izletilebiliyor aynı zamanda videolar. Biraz daha alta geldiğimizde ben örneğin kanalım için bir örnek oynatma listesi oluşturmuştum. Bu oynatma listesinden de 1848 izlenim almışım gördüğünüz gibi. Biraz daha alta geldiğimizde başka bir tarayıcıdan ya da başka bir işletim sisteminden görülen Kaynakları görüyoruz burada da. Örneğin nasıl örnek vereyim mesela size? Macintosh işletim sisteminden ve başka bir tarayıcıdan izlenim alındığında bu buraya yansıyor. Channel Page kavramı ise kanalınıza girildiğinde, yani mesela siz mesela benim bir videomu izlediniz ve ben ondan sonra pardon, özür diliyorum. Siz ondan sonra videolar kısmına tıkladınız ve benim başka bir videomu izlediniz. Bu Channel Page olarak sayılıyor. Yine playlist'i biz ikiye ayırdık. Burada daha detaylı bir istatistik sunabilmek için ayırdık. Herhangi bir fark yok, merak etmeyin. Annotation'da videoların üstündeki çıkan baloncuk yazılara annotation deniyor. Oradan da 16 izlenim alınmış. Notification kavramı ise YouTube'a girdiğinizde sağda şurada zil şeklinde çıkan bildirim kavramı odur. Yani bildirimden de 6 izlenim gelinmiş. Şimdi biraz sağa geldiğimizde gördüğünüz gibi ben örnek kanalım olduğu için çabuk izlenim alabilecek bir video yükledim ve bu kardeş payıydı. Örneğin kardeş payı 27. bölüm bipsiz anahtar kelimesinden 69.000 izlenim almışım. Biraz daha alta geldiğimizde kardeş payı anahtar kelimesinden 49.418 izlenim almışım. Bu kavramı biraz daha açıklamak gerekirse, örneğin bir YouTube izleyicisi kardeş payı yazıp arama motoruna, yani arama kısmına kardeş payı yazıp Enter'a bastığı anda mesela benim videom çıkmışsa ona tıklayıp giriyor ve buraya da yansıyor o bilgi. Yine aynı şekilde aynı şeyler var, kelimeler var. Devam ettiğimizde yine başka kelimeler de görüyoruz. Böyle en alta kadar gelebilirsiniz ve en altta bir unknown butonu var. Şöyle söyleyeyim size. Bazı oynatıcılar, bazı video oynatıcıları ve bazı browserlar yani tarayıcılar bizim veri almamızı engelliyor. Bu da küçük bir kısım oluşturuyor. Yani yine incelemek isterseniz, benim izlenimlerim nereye kayboldu derseniz, ki bu %1'lik bir oran değil fark ettiyseniz, %1'lik bir olan bile değil. Yine incelemek isterseniz buraya bakabilirsiniz. Yine ilk sütunumuz izlenim, ikinci sütunumuz izleme zamanı ve üçüncü sütunumuz da yine ortalama izleme zamanı. Yine bir sağa geldiğimizde burada hatırlarsanız embed kavramını açıklamıştım. Burada da daha detaylı bir embed kaynaklarını görebiliriz. Örneğin Google aramadan 25.430 izlenim alınmış. Yine sütunlar aynı, buradaki gibi hiçbir farkı yok. Facebook'tan 1243 izlenim gelmiş, bilinmeyen kaynaktan 1094 ve böyle devam ediyor gördüğünüz gibi. WhatsApp'tan 113, WhatsApp'ı bile saptayabiliyoruz herhangi bir şekilde. Yani hiçbir sorun olmadan saptayabiliyoruz. Herhangi bir şekilde istatistik hatası olmaz, merak etmeyin. Yine Safari, Yandex gördüğünüz gibi Başka neresi var mesela? Mesela Bing var, yine başka bir arama motoru. Böyle yerlerden de izlenim alındığını gösteriyor bunları bize. Biraz daha alta geldiğimizde oynatma yerleri ve haftalık beğenme ve beğenmeme tablosu. Burası çok ilginç. Lütfen dikkatle dinleyin. Şimdi ilk olarak videolarımız nerede izlenmiş? Nasıl izlenmiş? Oynatma ekranında, yani bildiğiniz herhangi bir YouTube videosu izlediğiniz ekranda izlenimler zaten %99.50'si buradan gelmiş. Yine embed kavramı, örneğin izlesene.com'a girip ya da herhangi bir şekilde bir bloga girip blogda benim videomu izlemişseniz bu bana embed olarak yansıyor. Bunlara dikkat etmenize gerek yok. Bunlar ya YouTube'un botları tarafından gönderilen izlenimler, yani botları derken YouTube'un SEO yani arama motoru optimizasyonu botları var. Onların gönderdiği izlenimler bunlar. Bunlara dikkat etmenize gerek yok. Zaten fark ettiyseniz %0 yazıyor. Dikkate alınmamış bunlar. Biraz daha sağa geldiğimizde bize kullanıcı panelimiz yüklememiz gereken en iyi zamanı gösteriyor. Bunu nasıl anlıyor peki? Engagement raporlarına bakıyor. Engagement raporu nedir? Bir kullanıcının, bir izleyicinin videoya girip beğenmesi, beğenmemesi, yorum atması tarzı ya da mesela paylaşması tarzı, aksiyonları, eylemlere engagement deniyor. Şimdi kullanıcı panelimiz bunu inceleyerek gördüğünüz gibi bize en iyi yükleme zamanlarını oluşturuyor. Bu zamanlarda kesinlikle iyi yükleyebilirmişiz. Mesela burada da açıkladığı üzere yüklenecek en iyi zaman cumartesi saat 7 ile 8 arasıymış. Tabi burası GMT, bunu Türkiye saatine biz çevireceğiz, merak etmeyin. Şu sütunları açıklamak gerekirse bunlar binlik halde izlenimler, yani 89 ise 89 bin oluyor bu. İzleme zamanı gün halinde bunlar. Genel olarak beğenme beğenmeme oranları. Örneğin cumartesi günü beğenmenin beğenmemeye oranı 140'mış. Yani 140 kişi beğenip bir kişi beğenmemiş. Örneğin cumaya geldiğimizde bu oran 122'ye düşmüş. Perşembeye geldiğimizde 91'e düşmüş ve çarşambadan sonra tekrar artmaya başlamış gördüğünüz gibi. Net abone kazanımları yine gördüğünüz gibi hafta sonları daha fazla. Cumartesi günü 100, öteki günler daha az. Bu da kazançlar. Ben örnek kanal olduğu için para kazanmayı açmamıştım. Yani sadece bir iki videoda denemek için açmıştım. Yine burada görebilirsiniz, yansıyor.
Biraz daha alta geldiğimizde sosyal medya trafik kaynaklarını görebilirsiniz. Örneğin burada da görüyorduk trafik kaynaklarını, ancak burada daha detaylı görebilirsiniz. Çok şirin bir grafiğimiz var burada gördüğünüz gibi. Facebook'tan alınan paylaşımlar, izlenimler, izleme zamanı dakika içinde, yani dakika cinsinden. Bu da ortalama izleme zamanı yine dakika cinsinden. Gördüğünüz gibi Facebook, Reddit, WhatsApp, VK, Rus video sitesinden, Blogger, Tumblr, Gmail, Facebook Messenger, Hangouts, Twitter ve Google Plus'tan gelen izlenimleri biz takip edebiliyoruz gördüğünüz gibi. Yine sağda pasta grafiğimiz var. Değişik bir şey yok. Sadece daha iyi anlamanız ya da daha eğlenceli görmeniz için böyle yapıldı bu. Biraz daha alta geldiğimizde, yani son satırımıza geldiğimizde en iyi videolarımızı görüyoruz burada. Örneğin benim en iyi videom buymuş. 2 tweet almış, 16 Facebook share almış, 2 yıl önce paylaşılmış, videomuzun ismi falan filan bu tarz. Yani bunu önemsemeye gerek yok. Yani videonuzun ismini zaten biliyorsunuz. Önemli olan bu istatistikler. Toplam izlenimler ve bu da beğenme, beğenmeme, yorum atma olayını anlatmıştım ya size. Onun izlenim oranı. Yani şöyle örnek vermek gerekirse 1000 kişi izlemişse videomuzu 3.9 kişi bunun hakkında yorum yapmış, beğenmiş, beğenmemiş ya da paylaşmış. Yani bu oranı belli ediyor. Bu oranınızın yüksek olması iyi bir şey kısaca. Bu videomuzu burada bitirelim. Siz de sıkmayalım çünkü daha bir sürü sekmemiz var. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.